Ali, eski bir antikacıdan küçük, çatlak bir ayna satın almıştı. Eve getirip duvara astığında aynanın garip bir şekilde soğuk olduğunu fark etti. Ama üzerinde fazla durmadı. Gece yarısı uyandığında aynadan gelen hafif bir tıkırtı sesi duydu. Kalkıp aynaya doğru yaklaştığında yansıması ona bakmıyordu. Yansıması arkasında duran karanlık bir figüre doğru dönmüş, dehşet içinde gözlerini açmıştı. Ali aniden arkasına döndü ama kimse yoktu. Tekrar aynaya baktığında kendi yansıması kaybolmuş, yerini tamamen siyah bir boşluk almıştı. Ve o boşluktan bir el çıkıp onu aynanın içine çekti. Aynaya bakarken, ya ayna da sana bakıyorsa?